Ama bugün ilk maç diye konuşuyorum. Öyle bol bol konuşmayacağım. Fakat şunu söyleyeyim. Size hatırlarsanız seçim zamanında hep dedim ki tekmeye kafayla giren bir takım kuracağız dediniz. Bugün dedik, bugün neneyi gördünüz. Bugün motivasyon farkını gördünüz. Birer birer engelleri aşacağız. Bu takımda her geçen gün sevgi artacak, özgüven artacak. Hep beraber birlik beraberlik deyip duruyordum seçim zamanı. Bunu da öylesine söylemiyordum. Bunu taraftarımızdan da bekliyoruz. Çünkü taraftarlarımızla beraber kenetlenemezsek şampiyon olamayız. Her geçen gün daha iyi bir takım göreceğiz. Size de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım,
<laughs>
futbolcularla bir toplantı yapmıştınız. Tekmeye kafa sokmaktan bahsettiniz.
Evet. Evet, bol bol yapıyorum.
Son iki karşılaşmada
Oyuncularla sürekli görüşeceğim, hep konuşuyorum.
biraz içeriğinden bahseder misiniz başkanım?
Motivasyon, aile olduğumuzu. Dedim ki bakın kaybetseniz bile eğer bütün eforunuzu harcarsanız, kafaya tekmeyle girerseniz ben üzülmeyeceğim dedim. Lütfen varınızı yoğunuzu verin dedim. Ben bugün farkı gördük. Daha da göreceğimizi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sana da iyi akşamlar.
Teşekkürler başkanım.
Sağ ol.